Bu sene yine yabancı hakem konuşuluyor. Ya ben her sene Türkiye futbolunda yabancı hakem tartışması, konuşması olmayan bir dönem görmedim.
E alsınlar iki üç tane yabancı hakem.
Ama bu sene galiba olacak gibi de duruyor. Yani çünkü tartışmalara falan bakıyorum artık şeye, yani herkesin ortak buluştuğu nokta bir yabancı hakem konusuna gidiyor gibi gözüküyor.
Ben ee, şöyle düşünüyorum. Hakem arkadaşların ee, oyunu yönetirken mesela futbolu futbolu bilmiyorlar. Öyle bir sıkıntıları var. Hakemliği biliyorlar da futbolu bilmiyorlar. Yani hangi pozisyonun faul olduğunu oyuncular sürekli çünkü kendini yere atıyor. Sürekli ceza alanı içinde artık VAR çıktıktan sonra bakıyorsun herkes yumruk yemiş gibi yerde ceza alanı içerisinde. Hani VAR'a gitsin pozisyon diye. Orada hakemlerin işi gerçekten çok zor. Doğal olarak VAR'a güvenip VAR'la hareket ediyorlar. Bunlar çok normal ama hakemliği bilmekle futbolu bilmek çok farklı şeyler bunlar. Mesela İngiltere'deki hakemler öyle değil. İngiltere'dekiler futbolu da biliyorlar. Ve hakemleri bence Futbol Federasyonu daha yüzde yüz koruma altına almalı. yüzde yüz koruma altına almalı. Çünkü hakemler koruma altında değil. Yani hakemler eskiden de hatırla işte hakemler o bıraksın bu bıraksın millet hakemliği bırakıyor. Öyle hakemlik olur mu yani?
Habire bir düdük astırma tepede şimdi, değil mi?
E yani hakemler güçlü değil ki zaten. Hakemler güçlü olsa zaten bunlar olmaz. E bunu da yapacak zaten Futbol Federasyonu var.
Bir de bence takımlar, camialar da çözmüşler bunu. Yani bütün e, büyük camialar, yani hiçbirini ayırmadan söylüyorum, gayet sezon başlar başlamaz bir şey, yani bir hakem baskısı kurma üstüne bir strateji kuruyorlar. Ya Fenerbahçe geçen hafta beş tane gol attı. <laughs> Maçtan sonra çıkıp Fenerbahçe şeyi e, sevgili yönetici arkadaşımız Selahattin bayağı bir şey yaptı böyle. Yarın Fenerbahçe başkanı konuşma yapıyormuş, açıklama yapıyormuş falan. Yani Fenerbahçe'de değil, herkes yapıyor bunu.
Ben bir maçın ben bir maçtan Cüneyt Çakır bizim bir maçı yönetiyordu çalışırken. Ee, bizim statta oynuyoruz. Cüneyt Çakır'ın yardımcısı geldi. Onunla muhabbet ediyoruz. Dedim ki ya sana bir şey soracağım. Buyur hocam dedi. Ben sizin üç gün önce Şampiyonlar Ligi'nde yönettiğiniz maçı seyrettim. Burada yönettiğiniz maçı seyrettim. Ya iki maçın birbiriyle hiç alakası yok. Orada aslan gibi maç yönetiyorsunuz. Burada iki üç tane düdük çalıyorsun ya doksan dakika boyunca. Sürekli düdük çalıyor. Sürekli oyunu durduruyor. Ya dedim ki niye, neden böyle maç yönetiyorsunuz burada? Şampiyonlar Ligi'nde böyle yönetmiyorsunuz. Ama burada böyle yönetiyorlar. Yani bu demek ki burada şartlara uyuyorlar, sisteme uyuyorlar. Yani taraftarın o veya medyanın ağır eleştirilerine maruz kalıyorlar. Yani hakemleri biraz korumak lazım ya. Tabii ki hata yapıyorlar. Çok hata da yapıyorlar. Yeri... Ama zaten bu oyun hatalar oyunu. Hatalar oyunu bu.
Benim de anlamadığım ne biliyor musun hocam? Geçen bir yerde tartışma da vardı bununla ilgili. Hatta bir denk geldim ben. Ee, şimdi Türkiye futbolunun yetiştirdiği en büyük hakem kim? Tüm zamanların.
Kim?
Cüneyt Çakır. Daha büyük kariyer olan biri var mı?
Var, Halil Umut Meler var bir de.
Ay abi, adam Şampiyonlar Ligi finali falan yönetti. Yani Cüneyt Çakır çok büyük bir kariyer.
Bence de iyi hakem.
Yani ya kariyer olarak kağıdın üstüne baktığında Cüneyt Çakır bir numara. Cüneyt Çakır neden şu an Gürcistan'da M H K başkanı ve Türkiye'de değil?
Ee, Bir şey ya, şimdi bir şey söyleyeceğim, söyleyemiyorum.
Söyle ya.
<laughs> Ya Türk milli takımın başına nasıl Stefan Kuntz geldi hocam? Ben de sana onu sorayım o zaman.
Yani mesela Türk
Sen, Cüneyt Çakır madem M Y K'nın başına geçti. E Stefan Kuntz senin milli takımın başına geçti ya. Onu anlat.
Yok, Cüneyt Çakır geçmiyor, geçemiyor. Yani mesela ondan sonra bakarsanız mesela Fırat Hoca var. Fırat Aydınus iyi hakemdi.
Bence de çok. Benim en, benim birinci hakemim Fırat Aydınus.
Benim hiç tartışmasız birinci hakemim Fırat Aydınus ama
Niye biliyor musun? Bak ben Fırat Aydınus'a niye güveniyorum biliyor musun hakemken? Güveniyordum daha doğrusu. Hata da yapsa gördüğünü çalıyor. Gördüğünü çalıyor. Hata yapabilir. Yanlış karar da verebilir ama inanıyorsun hakeme. Gördüğünü çalıyor. Diğerleri öyle değil. Bir...
hı, Cüneyt Çakır da dahil.
Ya Cüneyt Çakır'ı şeyin içine koymuyorum ama.
Ben Cüneyt Çakır şu yüzden söyledim. Kağıdın üstüne baktığında kariyer olarak Cüneyt Çakır uluslararası anlamda Türkiye'nin yetiştirdiği en itibarlı hakemdi. Şimdi bu adam nasıl abi Türkiye'de M H K başkanı değil?
Tamam doğru.
Gürcistan'da ne işi var? Neden burada değil? Bu kariyeri varken. Yani ülke futbolundaki algının ve durumun geldiği yere bakar mısın? En iyi markalarımız burada değil. Hani oyuncunun olmamasını anlarım. Yani Arda Güler'sen tabii git Real Madrid'de oyna ama hak...
Söylemiştim geçen sene nereye gideceğini.
Evet sen söylemiştin ya. Gerçekten söylemiştin biliyor musun?
Ee, söyledim.
Bilerek mi söyledim bunu?
Bilerek değil hocam. Benim geleceğim parlak değil. Orada sorun var biraz.
Takıldım.
Geleceği görebiliyorum ama parlak değil benimkisi. Ya orada bir sıkıntı var bende. <laughs> Yani görme uyum var ama parlaklıkta sorun var.
Bak şey diyor herkes. Halil Umut Meler'i bir, bir daha maçımızda istemiyoruz dedikten bir hafta sonra bizim maçımıza verdikleri için söylüyor hoca diyorlar.
<laughs> Herhalde canım, espri yapıyorum. Ya Türkiye Futbol Federasyonu M H K onu da yaptı biliyorsun değil mi? Evet. İkinci hafta tekrar aynı hakem bizim maça verdi. İkinci hafta tekrar aynı hataları yapıp tekrar bize maç kaybettirdi. Teşekkür ediyoruz bu arada M H K'ya, Federasyona. Böyle bir uygulamayı ilk bizde uyguladığı için. Ya böyle bir uygulamayı ilk bizde uyguladı. Benim antrenör olduğum takımda uyguladığı için teşekkür ediyorum özellikle. Bunun devamını bekliyoruz.
<laughs> Devam.